Ne yaptığımızı biliyoruz. Hep şunu söylüyorum. Ya şu hastalık bu hastalık değil. Sormayın artık, sormayın. İnanın sormayın yani. Bentoniti kullanın. Bentonit vücuttan toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit atıyor. Hangi hastalıkların temelinde bu maddeler yok, bu patojenler yok? Ya o yüzden bentoniti korunmak amacıyla kullanın. Hiçbir şeyiniz yokken kullanın. Sağlıklıyken kullanın. Yani 30 yaşındasınız, 40 yaşındasınız, çok bir hastalığınız yok. 50 yaşında neyle karşılaşacağınız belli mi? 60 yaşında hangi hastalıklara sahip olacağınız belli mi? İşte bunlara sahip olmamak için kullanın. Ben her zaman söylemeye çalışıyorum ama bazen yetmiyor. Hep insanlar tabii hastalanınca işin peşine düşüyorlar. Maalesef Türkiye'de böyle bir kültür var. Dünyada bak bu kültür yavaş yavaş azaldı. Gidin İsveç'e, Norveç'e, Danimarka'ya, ben oraları biliyorum iyi. Yani insanlar hasta olmamak için bir şeyler yapıyor. Hasta olduktan sonra kullanmanın peşine düşmüyor. Biz hasta olana kadar bekliyoruz. Midem ağrıyor, nasıl kullanayım? İşte böbreğimde problem var, nasıl kullanayım? İşte otizm var, nasıl kullanayım? Oysa bunları kullansa küçük yaştan itibaren bu hastalıklara hiç yakalanmayacak. Bu kadar net ve basit.